Osmanlı tarihinin kuruluş döneminde pek çok önemli muharebe var, bunlar arasında Maltepe, Pelekanon Muharebesi ayrı bir yere sahiptir. Yıl 1329 olduğunda Osmanlı Beyliği, Bizans İmparatorluğu'na karşı güç kazanmış, Bursa'yı ele geçirmiş ve bölgesel bir güç olarak farklı yönlere yayılma çabasında olmuştu. Ancak Osmanlı'nın Anadolu'daki hakimiyet iddiası, Bizans'ın direnciyle yüzleşmeden gerçekleşemezdi. Bu yüzleşmenin en kritik safhası, Maltepe'de, Pelekanon'da gerçekleşen büyük savaştı. Muharebenin arka planı Osmanlı ile Bizans arasındaki çatışma. Maltepe Muharebesi, Osmanlı Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında yapılan en önemli yüzleşmelerden biridir. Bu dönemde hem Osmanlı hem de Bizans tarafında siyasi ve askeri çekişme iyice tırmanmıştı. Osmanlı Beyliği, Bursa'nın fethinden sonra Anadolu'da Bizans kuvvetlerine karşı ilerlerken, Bizans İmparatoru da bu ilerleyişi durdurmak için büyük bir ordu toplamıştı. Anadolu'da Bizans hakimiyetini tekrar tesis etmek isteyen imparator, kuvvetlerini organize etti ve Osmanlı'nın batı yönündeki yayılmasını engellemek üzere Maltepe bölgesinde stratejik bir mevzi kurdu. Bu bölge, hem taktik hem de coğrafi açıdan savaşa hazırlık ve karşı saldırı için önemliydi. Savaşın başlaması iki güç karşı karşıya. Muharebe günü geldiğinde Osmanlı ordusu ve Bizans kuvvetleri Maltepe'de karşılaştı. Her iki taraf da büyük bir hazırlık içindeydi. Osmanlı ordusunun komutasında Orhan Bey'in kararlı stratejisi bulunuyordu. Bizans tarafı ise imparatorun direkt talimatı ile Anadolu'daki gücünü göstermek ve Osmanlı yayılmasını durdurmak istiyordu. Savaş başladığında iki taraf da birbirine üstünlük kurma çabası içine girdi. Osmanlı askerleri, disiplinli ve düzenli birlik yapısıyla dikkat çekiyordu. Bizans ordusu ise tecrübe ve savunma stratejileriyle karşılık veriyordu. Savaşın ilk aşamalarında her iki taraf arasında avantaj zaman zaman el değiştirdi. Muharebenin seyri zorlu çarpışma. Maltepe Muharebesi, Osmanlı tarihinde kolay kazanılmış bir zafer olarak yer almaz. Savaş, günün büyük bir bölümünde kesintisiz devam etti. Osmanlı kuvvetleri savunma hattını geçebilmek için yoğun çaba harcadı. Bizans tarafı ise Osmanlı'nın ilerleyişini durdurmak üzere sert bir direnç gösterdi. Her iki tarafın da askeri kapasitesi sahada kendini hissettirdi. Osmanlı ordusunun disiplinli birlikleri karşısında, Bizans askerleri de güçlü savunma hatları kurarak mücadeleyi uzun süre sürdürdü. Savaşın bu aşaması, her iki taraf için de büyük kuvvet ve strateji testiydi. Zaferin kaderi Osmanlı'nın avantajı. Muharebenin ilerleyen saatlerinde Osmanlı ordusu, doğru strateji ve planlama sayesinde sahada üstünlük kurmaya başladı.
Bu noktada Osmanlı komutanlarının, Bizans ordusunun zayıf noktalarını iyi tespit ettiği görülür. Askeri kaynakların etkin kullanımı, Osmanlı'nın daha organize olmasını sağladı. Bizans tarafı ise beklediği takviyeyi alamadı ve zamanla moral düşüklüğü yaşadı. Günün ilerleyen saatlerinde Osmanlı ordusu, Bizans hatlarını kırmayı başardı. Bizans kuvvetleri, ağır kayıplar vermeye başladı. Bu ölüm kalım savaşında Osmanlı avantajı eline geçirince saha kontrolü tamamen eline geçti. Böylece Maltepe Muharebesi Osmanlı'nın zaferiyle sonuçlandı. Muharebenin sonuçları Anadolu hakimiyetinin güçlenmesi. Maltepe Muharebesi'nin Osmanlı lehine sonuçlanması, Anadolu'daki güç dengelerini önemli ölçüde değiştirdi. Bu zafer sayesinde Osmanlı Beyliği, Bizans'a karşı büyük bir moral üstünlük sağladı. Anadolu'daki siyasi ve askeri prestijini arttırdı. Batı yönündeki ilerleyişini güvence altına aldı. Uzun vadeli genişleme planlarının önünü açtı. Bu muharebe, Osmanlı'nın kuruluş döneminde bölgesel hakimiyet iddiasını pekiştiren kritik bir kırılma noktası olarak tarihte yerini aldı. Tarihi önemi Osmanlı'nın yükselişi. Maltepe Muharebesi, sadece bir askeri yüzleşme değil, aynı zamanda Osmanlı'nın kuruluş süresindeki kararlılığını gösteren bir simgedir. Bu savaş sayesinde Osmanlı, Bizans karşısında artık sadece küçük çetelerle değil, organize ve planlı ordu yapısıyla sahada avantaj sağladığını tüm bölgeye ilan etti. Anadolu'nun kontrolü artık Osmanlı'nın egemenlik alanı içinde önemli bir yer tutuyordu. Bu çıkarımlar, Maltepe Muharebesi'nin Osmanlı tarihindeki önemini net şekilde göstermektedir. Kısa özet. Maltepe, Pelekanon Muharebesi, 1329. Mücadele tarafları, Osmanlı Beyliği vs Bizans İmparatorluğu. Sonuç, Osmanlı Zaferi. Önemi, Anadolu'daki Osmanlı hakimiyetini güçlendirdi. Sonuç, dönüm noktası zafer. Maltepe Muharebesi, Osmanlı tarihinin dönüm noktalarından biridir. Bu zafer, Osmanlı'nın bölgesel bir güçten büyük bir devlet olma sürecine geçişini hızlandırmıştır. Bizans'a karşı kazanılan bu zafer, Osmanlı'nın ilerideki fetih hedeflerine ve genişleme stratejisine sağlam bir zemin hazırlamıştır. Bu nedenle tarihçiler tarafından kuruluş devrinin en önemli savaşlarından biri olarak değerlendirilir.